Alo, neredeler? Ne yapıyorlar?
Avukatla buluştular az önce bir kafede. Bir şeyler imzaladılar.
Velayet davası içindir.
Şimdi de otele girdiler.
Bak lobide görünmemeye çalış. Bir bak bakalım arkalarından aynı odaya girdiler mi? Bana haber verirsin.
Tamam efendim.
İcra Kurulu Başkanımız teşrif etmediler anlaşılan.
Başı kalabalık şu an.
Şeytanın kuyruğuna takıldı demiyorsun da. Ne aptalmışım. Beni gerçekten sevdiğine inanmıştım.
Anne bizim bu konuyu çözmemiz lazım.
Hangi konuyu Somer?
Bak şurada bir netleşelim. Babam sana ihanet etmedi. Etmiyor.
O kadınla aynı yerde nefes almasını bile ihanet kabul ediyorum ben Somer.
Benim bütün gençliğim o Sevilay yüzünden ağlamakla geçti. Sana da anlatmıştım bunu. Baban da ilk tartışmamızda soluğu o kadının yanında alıyorsa ben bunun altından başka anlamlar çıkarırım elbette.
Anne bak, babam Kartal yüzünden sana öfkeli, tamam mı? Onu kendisine tercih ettiğini düşünüyor.
Düşünmesin. Yok öyle bir şey. Ben Kartal'ı sizin karşınıza getirdiğimde senden de babandan da vazgeçeceğimi düşünmedim ki hiç. Sadece biraz anlayış bekledim sizden.
Anlayış bekledin, o da hemen gösterecekti bu anlayışı. Ya anne, ben kendi içimde bir şekilde bu durumu yok sayarak çözdüm. Ama babam bunu yapamadı.
O da Sevilay'ın kucağına koştu hemen.
Ya hayır bak, o kadın krizi fırsata çevirdi. Tamam mı? Siz de buna izin verdiniz. Babam da sen de. Ya sen bu şekilde davranarak meydanı o kadına bırakıyorsun ve hala farkında değilsin.
Sen bunları babana söyledin mi? Hı? Baban aptal mı? Saf mı? O kadının planlarının farkında değil mi? Ben bir adım bile geriye atmayacağım. Sonuçta babanı ben kovmadım. Kendisi beni terk etti. Ne yani şimdi ayağına gidip bir de özür mü dileyeyim ondan? Varsın kopsun inceldiği yerden. Artık umurumda bile değil.
Umurunda olduğunu biliyorum anne.
Hadi oradan.
Somer bir bakar mısın?
Ne oldu? Ne bu? Ev kirası ve depozito mu? Ev mi tutmuş babam kendini?
Az evvel muhasebeye talimat vermiş. Ayrıca Sevilay için de sigorta girişi yaptırmış.
Ne? Kafayı yemiş lan bu adam. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Açmıyor. Bana bak. Annem bunu bilmeyecek, tamam mı? Sakın. Sakın Selçuk. Muhasebeye de söyle evrak falan göstermesinler anneme. Al şunu da iyice sakla. Tamam mı?
Tamam.
Tabii ya. Tayfun. Tayfun neredesin sen?
Evdeyim Somer Bey.
Bırak şimdi yalanı. Babamı takip ettiğini biliyorum. Annem peşine taktı değil mi seni? Başka şoför bulacağım diye bize oyalıyor.
Somer Bey, ne diyeceğim bilemiyorum.
Sen bir söyle bakayım bana, neredesin sen şu anda, babamın ne yaptığını ben de bileyim.
Babanız ve Sevilay Hanım otelden çıkış yaptılar şimdi.
Anlaşıldı. Babam ev tuttu, muhtemelen oraya gidiyorlar. Bak senden rica ediyorum. Tamam mı? Annem bunu bilmeyecek. Duydun mu beni?
Ama...
Aması maması yok. Annem bilmeyecek. Sen annemden 3 kuruş para kazanacaksın diye benim ailemi yıkamazsın, tamam mı? Parası neyse ben vereceğim. Susacaksın.
Peki Somer Bey.
Sağ ol.
Somer, kötü bir şey mi var?
Yo. Ya ne diyeceğim sana? Sen de artık topla kendini. Tamam mı? Bugün ne yap biliyor musun toplantıdan sonra? Git şöyle güzel bir alışveriş yap kendine. İhtiyacın var, ne zamandır yapmıyorsun. Moral olur.
Ha, beş çayı da vereyim istersen iş kadınlarına. Eskiden olduğu gibi, başka hiçbir derdimiz kalmamış gibi.
Ne olur bence ona da yap. Ben odama gidiyorum, 2 dakika dosyayı alıp geliyorum. Siz başlayın.
Tamam, gelsinler. Hı, gelin gelin, buyur.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.